Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evet, gördüğünüz bu Hot Wheels Mickey Mouse'lu arabanın açılışını yapacağız. Evet. Şimdi böyle devam ediyoruz. Evet, artık oyuncağımıza bakabiliriz. Oyuncağımız böyle bir şey. Tat. Bunu görmeyiniz. Tatlış, küçük, şirin bir şey. Ee, ayaklarını gaza basıyor. Ve sosislisi var. Pikniğe gidiyor galiba. doksanlı yıllardan vallahi müthiş müthiş. Evet, arkada da Doktor Strange. Ne diyeceksiniz? Bir şey demeyeceksiniz. Kaptan Amerika ne diyeceksiniz? Hiçbir şey demeyeceksiniz. Mickey, Mickey Mouse ne diyeceksiniz? Hiçbir şey demeyeceksiniz. Çünkü uyuyacaksınız. Ulan bunlar da elimden çıktı.